Brawl Stars'ın yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte bir elmanın iki yarısı mücadelesini bitirmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Eğer bitirirsek toplamda 7 tane star hediyesi alacağız. Ve bu da bizim için çok güzel olacak. Bu star hediyelerinden gizemli ve efsanevi star hediyeleri alırsak çok çok daha güzel olacak. Çünkü içerilerinden güzel kostümler çıkabiliyor biliyorsunuz ki. İlk olarak Dog ile denemek istiyorum. Şöyle bir harita var. Umarım başarılı oluruz. Hızlıca maçımıza giriyoruz. Güzel bir takım arkadaşı gelsin lütfen. Bakalım kim geliyor. Grif geldi. Umarım iyi şeyler yaparsın Grif. Hemen ortaya dalacağım ben. Biraz tehlikeli oyun sergileyeceğiz. Tamam, bir tane şeyi aldık. Şurayı alalım. Yukarıda bir Colt var. Colt, seni de alalım kanka. Gel. Tamam, seni de aldık. Güzel gidiyoruz. 6 tane yükümüzü topladık arkadaşlar. O da onu aldı. Mükemmel. 7. yük de geldi. Şu aşağıda bize sataşan birisi var. Onu bir alalım. Gel kanka gel. Sen hiç kaçma istersen. Seni bir alalım. Tamam, sen de gittin. 9 tane yükü direkt topladık arkadaşlar. İyi ki ortaya dalmışız. Bizim için mükemmel oldu. Seni de alalım kanka. Çok güzel. Ama senin takım arkadaşın doğuyor. Onu biz nasıl alacağız? Sıkıntı yok. Bize vursun şu an. Özel gücünün geçmesini bekleyeceğim ve öldüreceğim bu şekilde. İlk maçımızı aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Hesaplaşmadayız şu an. İkinci olsak bile kazanmış oluyoruz. Ama ikincilik bize yakışır mı? Hayır. Gel kanka. Çok iyi bir şey yaptın. <laughs> Kanka kaçma bak. 10, 14 tane yükümüz var. Senden kat be kat güçlüyüz. Gereksiz yere kaçıyorsun. Gerçekten çok gereksiz yere kaçıyorsun. Yani maçı uzatmaktan başka bir şey değildi o yaptığı. Evet, star hediyemizi alıyoruz. Ne veriyorsun? Süper Ender verdi arkadaşlar. Hızlıca yeni maçımıza geçiyoruz. Umarım yeni maçımızı da bu kadar güzel bir şekilde kazanabiliriz. Yine ben ortaya gideceğim. Piper geldi ya. Piper'la iyi şeyler yapamayız bence arkadaşlar. Ama bakalım. Bakalım, şansımızı deneyeceğiz tabii ki. Ben yine direkt ortaya bir rushlıyorum. Yakınımızda birileri var mı? Sanırım yok. Güzel. Kimse girmemiş ortaya. Bizim için iyi oldu. Piper ne yapıyor? Sağa sola saldırıyor. Biz de şu aşağıdaki yükleri alalım. Yük kasmış olalım birazcık. Güzel olur. 5 tane yük. Piper sen de 10 al. Bir tane yük de sen al bari. 6 tane yük. Evet. Siz oraya gireceksiniz. Güzel. Ama ben ne yapacağım? Şöyle köşede bari bekleyelim. Piper almaya çalışacak onlar eminim. Tahmin ettiğim gibi de oldu. Size şöyle bir damage.
Seni o alamadık. Gel kanka bari seni alalım. <laughs> Piper'ı alamadık ama Emzi aldık. Güzel. 13 tane yükümüz var. Gel kanka, adamsın sen. Uğraştırmadığın için teşekkürler. Evet, yukarıda yine bir Piper var. Bizim Piper onu avlayabilir mi? Hiç sanmıyorum ama. <laughs> Öldü o ya. 380 canı kaldı. Aslında adamları içeri çekebilir. Bizim için güzel olur. Çek kanka adamlara. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? Bir takımı daha yok etsek güzel olacak. Evet, Crow onu almaya gelecek. Biz de Crow'u alacak mıyız? Kaçma Crow. Kaçma, kaçma abicim, kaçma. Hesaplaşmaya geldik zaten. Hani şu an bizi almanın imkanı bile yok. Piper alırsın onu. Tamamdır. Helal lan Piper. O kadar şey yaptık sana ama sonunda iyi şey yaptın. Crow'u kovalatmak zorunda bırakmadın bana. Evet, bu star hediyemizden de Ender'i aldık. Bu sefer harita değişti arkadaşlar. Yine bir Doug'la devam edelim. Bakalım. <clears throat> Belki iyi şeyler yapmaya devam eder. Ama bu map'te uzakçı alsaydık sanki çok daha güzel olurdu. Yani açık bir alan. O yüzden uzakçıyla oynamak çok çok daha iyi olurdu. Mike var. Mike, neler yapıyorsun? O Shelly'e biz bir saldırsak mı, ne yapsak? Shelly, uğraştırma beni. <laughs> Bak bak Shelly'e bak ya. Ya abi, adamın doğacağını nereden bileyim ama ya. Of, öyle kötü bir zamanlamada şey yaptık ki. Jesse doğdu arkadaşlar. Yani iyi gidiyorduk. O Shelly'yi bile alırdık aslında. Ama Jesse doğdu ve bizi maalesef kötü bir duruma soktu orada. Bırakın lan benim adamımı. Gel bakayım Jesse. Senin yüzünden az önce ben ölmüştüm. Şimdi biz de seni öldürdük. Shelly, yürü git kanka bak. Bak yürü git. <laughs> Delirtme beni. O yalnız onda süper güç var. Aldık arkadaşlar be. Sonunda o lanet olası takımı aldık. Gerçekten güzel oldu. Bir takım daha. Bir takım daha düşsün, oyun bizde. Bize bulaşmasınlar. Mike, hiç dalma adamlara. Adamlar şu an çok güçlüler. Hadi alırsınız. Kanka biz hiç mi girmesek oraya ya? Ne yapsak bilemedim.
Mike şunu bir tuttur, gözünü seveyim. Adama biraz damage at, bir şey yapalım biz de ya. Kazandık arkadaşlar. <laughs> Bunu da kazandık. Çok beklemiyordum kazanmayı ama kazandık. Gayet güzel oldu. Yine Ender verdi star hediyesi olarak. Çok güzel gidiyoruz. Full win ala ala gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmak zorunda kalmıştım. Tekrardan geldim. Şimdi Dog'u değiştirelim. Pearl'ı alalım. Hiper şarjlı Pearl. Senle iyi şeyler yaparız diye düşünüyorum. Şu an güzel ilerliyoruz. Haydi bakalım. Kim geldi? Rico geldi. Fena değil. Bu map'te daha çok uzakçı karakterler iş yapabilir diye düşünüyorum. O yüzden Pearl'ı aldım. Biz de yanında gidelim Rico'nun. Rico'yu yalnız bırakmayalım. Sonuç olarak takım oyunu. 3 tane yük. Evet, oraya bir Edgar atladı. Orada bir şeyler dönüyor. Edgar'ı aldılar. Haydi bak. Oo, biz nasıl o kadar çok damage yedik? Colt ne yaptın sen bize? Colt bitirdi işimizi. Tekrardan yeni maçımıza giriyoruz hızlı bir şekilde. Colt <laughs> üst üste özel gücünü kullanarak bitirdi bizi ya. Ha, bu Pearl'ün şeyi daha fazla değil miydi yani? Canı fazla aslında. O kadar hızlı ölmememiz gerekiyordu diye düşünüyordum ben ama öldük. Neyse, sıkıntı yok. Shelly sen ne istiyorsun kanka? Sen öldün zaten. Geçmiş olsun. Sana da şöyle bir damage yüklemesi yapalım. <laughs> 4 tane yükümüz var. Şu aşağıya biz bir vuruş atalım. Sana şöyle bir şey. Sana da şöyle bir şey. Çok güzel. 6 tane yükümüz hayırlı olsun. Bir takımı yok ettik. Sen öldün kanka. Ölün kankalar siz. Sen de öl. Hadi uğraştırma beni. Sen de öldün. İki takımı yok ettik ve hesaplaşma map'ine geldik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Diğer takım da aşağıda zaten. Şöyle ben bir süper gücümü basayım kanka. Gel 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 gel, içime gel. Sana şöyle bir şeyler yapalım ve bu maçımızı da kazandık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şu anda bir tane yenilgimiz var. Onun dışında iyi gidiyoruz. Yine Ender verdi. 10 tanecik kredi. Yeni hesaplaşma map'i bu şekildeymiş. Acaba bu map'te ne yapsak? Yine Dog'a bir dönelim. Dog'umuza bir dönelim. Belki iyi şeyler yaparız.
Yeni hesaplaşma map'ine geçtik. Dog'u almasa mıydık ya? Ben yükler ortada olur diye düşündüm de ortada da hiç yük yokmuş. Neyse bakacağız artık. Sen hadi bir şeyler yap. Güveniyoruz sana. Biz de şuradaki yükü alalım. Yalnız biz bunu alacağız derken adamlar da bizi almasınlar. Ben bu ortaya girsem sanırım çok iyi olacak arkadaşlar. Hiç uğraşmadan ortaya biz bir girelim. Ortanın hakimiyetini alırsak bu maç bizde olabilir diye düşünüyorum. Bizim takım arkadaşı aşağılarda öldü. Yapacak bir şey yok. Ben ortadan fazla ayrılmamayı düşünüyorum. Gelen rakipleri avlayacağız arkadaşlar. Şu an yük bakımından biraz düşük derken kaç tane yük aldık bir anda? Takım arkadaşı geldi ama ona yük kasamadık ya. Neyse yapacak bir şey yok. Ölmeseydin kanka. <laughs> Gel kanka buraya doğru kaçsan ben sana yardımcı olacağım. Gel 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 gel. Helalsin. Bak taktik ya. Şunları alır mıyız ya? Şu takımı bence yok etsek bizim için çok güzel olur. Tamam seni aldık. Sen kaçacaksın kanka. Tamam çok güzel. Kucağımıza düştü o. <laughs> 10 tane yük. Oo. Tamam tamam sıkıntı yok. Kanka kovala şunu. Haydi alırsın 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 onu. Onu alırsın. 60 canı var onu alırsın. Çok kötü oldu be. Gerçekten çok kötü oldu. Adamın sadece 60 canı kaldı ve ölme. Ölme. Lütfen 2, 1. Helalsin. Helalsin kanka. Aldık. Tamam sıkıntı yok. Nerede o? Biz kaçalım. Şöyle bir kaçış düzenleyelim. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Onu alır mıyız? Hadi be. Kanka o aşağıdaymış. Tamam. Geliyorum. Yardıma geliyorum. Çok güzel. Bu şeyi de aldık arkadaşlar. Bu arada hesaplaşmaya gelmişiz. Ben görmemişim. Ama iyi şeyler yaptık. Mükemmel oldu bizim için. Süper Ender vardı bu sefer. Ondan da 50 tane güç puanı aldık. Yine çift hesaplaşmadayız. Map değişti mi? Map değişmemiş. Arkadaşlar Dog'la iyi şeyler başarıyoruz. O yüzden Dog'u değiştirmeyelim. Dog'la hep win alıyoruz. Yeni maçımıza geçtik. Haydi bakalım. Güzel bir karakter bu Dog. Seviyorum. Özel gücü özellikle.
İlk yükümüzü aldık. Ben yine şu ortanın hakimiyetini alayım da kanka. Spike orada niye bekliyorsun? Gülüm benim ya. Ne gerek var orada beklemeye? Seni de aldık. Mükemmel. Ortaya ben tekrardan gireyim. Şurada birileri var. Oraya ben gireceğim de. Girmesek sanırım daha iyi. Takım arkadaşımız da yok hali hazırda. Tamam, özel gücümüz de oldu. Güzel oldu bizim için. 3 tane yükümüz var. Şunlar bir yakına gelseler. Ah, bir yakına gelseniz siz. Gel kanka. Seni aldık aldık. Mükemmel be. 5 tane yükümüz hayırlı uğurlu olsun. Gel kanka, seni de alalım. Çok iyi gidiyoruz. <laughs> Gerçekten güzel gidiyoruz şu anda. Seni de alalım kanka. Geçmiş olsun. Seni de aldık. Biraz içeride kaldık. Hemen şöyle şuraya gidelim. Hem can yenilemiş oluruz. Ben bir içeriye gireyim. Geçmiş olsun beyler. Kaçtı o. Yapacak bir şey yok. Aslında onu alırız biz. Şöyle kanka geçmiş olsun ya. Yapacak bir şey yok. Hadi bay bay. <laughs> Tamam. Güzel arkadaşlar. Hesaplaşmaya tekrardan gelmiş bulunuyoruz. Lan Feng kaçtı, bir de bize yük de verdirtmedi ya. Gelin beyler. Kanka gel, uğraştırma. Gözünü seveyim bak. Bir ton yükümüz var. Hiç gerek yok. Yani şu an bizi uğraştırmanın ne anlamı var? Tamam, onu yaptın. Sonra ne oldu kanka? Orada öleceksin yani. Gerek yok. <laughs> Belli yani maçın sonucu. Bu maçımızı da aldık arkadaşlar. Çok güzel. Hemen açıyoruz. Süper Ender vardı. Bir gizemli mizemli bir şey verse ya. Bu zaferi de aldık mı son star hediyemizi alacağız. Ama bir tane daha map olacak. Aa, haritaya bakmadım bu arada. Direkt Dock'la girdik ama yani Dock'la iyi şeyler yapıyoruz bu arada. O yüzden yine Dock'la devam etmiş olalım. Hemen şurayı biz bir alalım kimse bize bulaşmadan. Bak Spike'a bak, uzaktan uzaktan sıkıyor bize. Onlar ortaya girdi. Bence hata ettiler. Seni aldık kanka. Mükemmel. O iki tane Leri ile Levri varmış orada. Can bas. Abi bastım. Özel gücü kullandım ama etki etmedi herhalde, anlamadım. Çok güzel hesaplaşmaya <laughs> geldik. Çok hızlı bitti bu map. Yani şu an kaybetsek de kazanmış sayılacağız. Güzel. Oo, orası bomboşmuş. Az önce ben özel gücü kullanmıştım ya. Niye saymadı ki? Neyse, sıkıntı yok. Yine map'imizi kazanıyoruz.
Evet, orada bir Spike. Spike gel kanka. Bizim Mortis iyiydi arkadaşlar. Gerçekten güzel bir takım arkadaşı geldi. Tebrik ediyorum Mortis'i. Çoğu işi kendi becerdi zaten. Evet, son star hediyemizi de aldık arkadaşlar. Maalesef yine Ender verdi. Yeni sprey için giriş yapalım. Umarım uğraşmadan yeni spreyi de alırız ve mücadelemizi tamamlamış oluruz. Haydi bakalım, yeni sprey için savaşımız başlasın. Hemen şurada iki tane yük var. Burayı aldık. Lola takım arkadaşımız. Bakalım bu maçta neler yapacağız. Hemen bir takım gitti şu anda. Yani bu map'te hızlı ilerliyoruz. Bu da bizim için gerçekten mükemmel. Yalnız şunu da alsalardı iyi olacaktı ya. Canı çok azmış onun. Lola desteğe geliyorum kanka. Dikkat et. Öldürtme kendini. Kaç Lola, kaç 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 kaç. Kaç kanka, kaç kanka. Orada bir şey yapamayız. Uzaklaş uzaklaş, benden uzaklaş. <laughs> 6 tane yük var. Yani uzakçı karakter seçseydik belki daha iyi olabilirdi. Çünkü Doc uzakçı olmadığı için biraz sıkıntı derken hesaplaşma değil de takım arkadaşımız öldü. Hala 4 kişi var. Oo, orada bir şeyler dönüyor. Fight'lar döndü. Bir tane takım yok oldu. Güzel. Yani burada duruyoruz. Ama sıkıntı bu ya. Buraya kesin birisi sıkacak arkadaşlar. Öyle bir vibe aldım. Çıkma Lola, sakın çıkma. Yerimiz belli olmasın kanka. Ya Lola ne yaptın sen? Ne yaptın Lola, ne yaptın? Ne gerek vardı şimdi böyle bir şeye? Ben aşağıya kaçayım arkadaşlar. Yani uzakçı olmadığımız için yapacak bir şey yok. Adamları seyrediyoruz yani şu anda. Gizlenip öyle avlamamız lazım. Çünkü çıkarsak avlanan onlar değil de biz oluruz. Lola'ya destek atabilir miyiz? Aslında map şey olmuş, küçülmüş. Onlar oradan oraya savaşıyorlar. Bakalım neler olacak. Seni biz bir alalım mı kanka? Aa, çok boş yere çıktım. Tamam, seni aldık. Çok güzel. Lola çabuk doğ. Hızlı bir şekilde doğman lazım senin. Oo, bak o da oradan sıkıyor. Seni aldık. Çok güzel. Şu ikisinden birisini aldık mı tamamdır. Soldaki öldü zaten ya. Soldakinin kurtuluşu yok. Ve bu maçımızı da kazandık.
Bir elmanın iki yarısı mücadelesini bitirmiş olduk arkadaşlar. Ve yeni spreyimizi de kazandık. Mücadele ödülümüzü sizlerle birlikte almış olduk. Gayet güzel oldu. 8'de 8 hepsi bitti. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.